yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Şehit Metin Kucur İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisi Ecrin Sağlam, Düzce Belediye Başkanlığı koltuğuna oturdu. Sağlam'ın ilk talimatı çocuk kütüphanesi yapılması oldu. Düzce Belediye Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli'den koltuğu devralan Ecrin Sağlam, başkanlık koltuğuna oturmasının ardından hayata geçirmek istediği projelerini anlattı. Sağlam, Düzceli çocuklara yönelik daha fazla projenin hayata geçirilmesi gerektiğini belirterek kendisinin de bu yönde çalışmalar yapacağını söyledi. Düzce Belediye Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli, ziyaretin sonunda tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayarak Şehit Metin Kucur İlkokulu öğrencisi Ecrin Sağlam'a hediye takdiminde bulundu.
Yarın bir gün kısmet olursa e, Düzce'de bir belediye başkanı olsanız mesela şu an için e, neler düşünüyorsunuz? Ne yapmak istersiniz?
Düzce'ye yeni bir kütüphane açmak isterdim ve o da çocuk kütüphanesi olmasını isterdim.
Oo, çok güzel. İnşallah.
Çocuk kütüphanesi.
Çocuk kütüphanesi. Bu güzel bir fikir yani.
Evet. Evet. Olabilir.
Hani kütüphaneler var ama tabii e, Ece'nin dediği daha <clears throat> kendine has.
Evet. Evet. Yani çocuk, evet, küçük yaş grubuna, evet.
Müstakil değil mi? Hatta orada da böyle oyun grupları çok böyle o işi dengeleyecek gibi, kafa dinleyecek gibi bir şey de alanda olabilir yani. Evet, biz de Düzce Belediyesi adına e, Sayın Doktor Faruk Özlü Başkanımızın bize verdiği e, yetkiyle, vekaletle ben e, size size şöyle bir ufak da acizane bir hediyemiz var. Kabul edersen memnun olurum.
Evet, bir de fotoğraf çekelim Ecrin'cim.
Heh, şöyle alalım.
Tamamdır efendim.
Evet.